Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Expedition Antarctica'nın ikinci bölümünü çekeceğim. Evet. Bayağı geldik buraya. İşte bayağı böyle şu rüzgardan geçtik. Birkaç parkur yaptık. Ondan sonra böyle iki yol var demiştik. İşte oranın ben kolayını seçmiştim. Eğer siz zorunu görmek istiyorsanız bir tane zor giden bir şekilde o yolu siz korkmayın diye göstereceğim tabii ki de. Henry Stickmin videosunu çekmiştim. İşte o Henry Stickmin videosunu izleyen sanırım 47 kişi var. İşte o 47 kişi yani 47 ile 5 yani işte o 47 kişinin 5'ten 42 kişi kalan kişi onlar like atabilir mi? Like atarsanız sevinirim çünkü. Her neyse. Buraya kadar gelmiştik. Ve biz neredeyiz şu an? Çığdayız. Avalanche Hazard. Şu an moderate'deyiz. Neyse, moderate'e ilerleyelim. Bir de ben kayıtlamamıştım henüz şeyi. Yani kayıtlamamıştım eski save'i. O yüzden buraya tekrar gelmek zorunda kaldım. Canım 16 geldim. Bir yer, yüksek bir yerden. Allah. Çığ düşüyor, olamaz. Evet, çığ düşünce böyle oluyor arkadaşlar. Allah, çığ düşüyor, evet. Aa, ne oluyor ekranıma? Aa, bir şeyler oluyor. Aa, neredeyim ben? Aa, şanslıyım, ölmedim. Harika. Neyse. Şu şeyleri de takmayı unutmuşum. Tamam, şimdi gece oldu. Buraya zaten sabah geldiğim için daha kolay bir şekilde geldim. Şu kızak kış kar motoruyla geldim. Kolaydı aslında, görebiliyordum etrafımı. Umarım bir kere daha çığ düşmez.
Lan bir kere daha mı? Aa, sanırım şu an moderate aşağı atıyor bu beni ya. Ne zaman çıktım ya? Bu bayağı aşağı atıyor sana. Bu kadar atmadı aslında. Nereye düştüm? Yok, hiç düşmedim. Sadece yere oturmuşum, o kadar. Tam o kadar da kötü değil yani içi. Moderate'deyiz çünkü daha. Extreme'de olsak zaten öldürüyor Extreme. Geldim mi hemen şu şeyin arkasına geçeceğim. Emin değilim gelir mi şu an. Riski de pek atmak istemem. Ay, aşağı giden bir yer. Rocky Glacier Ice Fall. Şu lock'la gideceğim. Tamam, yanlış mı gidiyorum? Ha tamam, doğru gidiyorum. Ama burası da değişmiş ya. Burası böyle değildi. Aa, garip. Eski Expedition Antarctica'ya oynayanlar bilir tabii ki. Ben unuttum ya. Bayağıdır Expedition Antarctica veya Roblox oynamıyorum. 3 ay olmuş baktım. En son şu Expedition Antarctica değişmiş videosuna. Dur, biz ben bunu nasıl geçeceğim? Şöyle mi geçeyim? Ha, tamam, böyleymiş. Kenardan daha zor herhalde. Tamam, birkaç obstacle. Evet, burası ilk halinde de vardı. Hop. Ice Climbing diye bir şey gelmiş. Sunu şeylerden sonra. Kar motorlarından sonra. Aa, bir yol daha var. Abandoned ve Safe. Şey yollar var. İki yol. İlk başta Safe'den gitmek istiyorum. Daha sonra şey olanları da tehlikeli olanlardan da geçeceğim. Elbette. Onları unutmayalım. Kamerayı tek pek iyi döndüremediğim için ben bir shift lock switch alayım. O zaman kameramı hızlı bir şekilde döndürebilirim. Hop. Tamam, küçük bir yermiş burası. Kafam çarptı. Heh, tamam, atladık üstüne. Çok parkur istiyor. Aa? Nasıl bir açıdan çıktık biz orada? Garip bir açıdan çıktık. Neyse. O yeşil şeyler ne öyle? Emin değilim ama.
Bunlar ne böyle? Equip. Need to off shift lock switch to ice climb. He, ice climb bumuş. Duvarı çıkıyoruz. Sanırım buzlara değmememiz gerekiyor. Buzlar kayar, kaydırır şey ice climbing'i, o yüzden. Tam herhalde aşağı inmek için de bize halat vermiş. Güvende durmamız için sanırım. Detach. Tamam, tırmandık. He, detach. Böyle. Bu ne? Ay, ay, burada çığ düşerse sıkıntı bu arada. Ne yapacağım ben? Sadece dua edelim çığ düşmesin diye. Evet, işe yaradı. He, orada yeşil ışıklar var. Tamam, buradan düşünce ölebiliyormuşuz. Adam gösterdi bize. Aa, burası tanıdık geliyor. Evet, burası vardı. Eskisini buraya getirmişler. Aa! Nasıl ben ölmedim? What? Herhalde cesedin üstüne düştüm diye ölmedim. Wow. Orada bayağı şanslıydım. Phew. Orada böyle gitmemeliydik. Hop. Tamam, atladım. Branscombe Bridge. Köprüye değil, Bridge'miş. Aa, rüzgar var. Rüzgar var. Oo, rüzgar aşağı tekliyor. Hı. Yukarı çıkmamız gerekiyor değil mi? Çünkü orada da bir ışık daha var. Neyse. Garibime gitti. Arkadaki çalan da müzik de bir ayrı bir harika olmuş. Ice Climbing yeni geldi. Kahramanca bir müzik çalıyor arkadan. Expedition Antarctica bir sürü update geldikten sonra zorlaştı. Eski Expedition Antarctica'yı bilen varsa söyleyin. Şimdi ben Kamp 3'e gidiyorum. Ve ekranım şu an sallanıyor. Yukarıdayım diye çok. 1615, 18 onlara falan çıkıyorum şu an. Yükseklerdeyim. Tamam, sabah oldu.
Öyle ekranı bayağı sallanıyor. Mountain Vinson'a geldik. Evet, burası eskide de vardı. Ne harika ama. Aa, serverdaki herkes Explorer olmuş. Herhalde ya Guide veya Search and Rescue için Robux yetmemiş herhalde kimse için. <laughs> Advanced 3. Ne bu? Oo, 15 Expedition. 15 kere oyunu bitirmek gerekiyor. Keşke eskiden bitirseydik. Şimdi de çok zor. Aynı Doors'un Hotel Plus Update geldiği gibi. Aa, birkaç tane, iki tane Explorer var orada. Ice Ladder. Burada taktiği biliyorsunuz zaten, full zıplayın. Ölmezsiniz. Sadece dengenizi sağlayın. İş biter yani. Herhalde zıplıyorlar buna doğru. Ne diyorlar? Bir, ikisi de Alman sanırım. Alman bayrağını represent yapıyorlar. Ben Türk olduğum için Türk bayrağını representliyorum. Önde ilk girdiğinizde böyle bir şey var. Eğer bir tane represent, ülke represent istemiyorsanız şu şeyin en altına kaydırın. Ben bir tane ülkeyi represent yapmak istemiyorum var. Ona tıklayın. Ve hala devam ediyoruz yolumuza. Kamp 3'e gelemedik hala. Bakalım. Evet. Sanırım yakınız. Kamp 3. Evet, Kamp 3'e yakınız. Mount Vinson'ı geçtik çünkü. Birazcık. Aa, burayı tanıyorum. Evet, burası var. Burada ay biz burada bir kere sise yakalanmıştık bir kere giderken. Arkadaşlarla. Ben de yolumu kaybetmiştim. En sonunda buradan düşüp ölmüştüm. Hehe, canım azdı çünkü. Aynı benim canım gibi. Yani küçük bir can. Ve bu arada kendinizi hiç garantiye almayın. Çünkü zaten fark ettiğiniz... Aa, ben su içmeyi unuttum. Hakikaten. Az geçtim. Hakikaten su o kadar yavaş gidiyor ki hiç fark etmiyor insan. Neyse. Bu arada videoma yorum yazmayı da unutmayın. Videoya cevaplayamıyorum. Bu yüzden şey yapmayın. İşte yorumlara şey yazın. Mesela bazı şeylerde, videolarda myth oyunları olur ya. İşte onlar gibi şey işte. Onlar gibi yapalım. Yani şu myth confirm, myth busted öyle bir şey. Yani atıyorum susayınca Expedition Antarctica. Aa, burayı da biliyorum. Expedition Antarctica'da suyun biterse ölüyorsun gibi bir şey. Mesela ya ölmüyorsan yani myth busted gibi bir şey oluyor. Öyle bir oyun oynuyoruz şeylerde. Bu arada oyun videolarını söylediğimiz çünkü oyun bulamadığım için sadece devam ettirdiğim için videolarımı İşte o yüzden şey yani şey oyun öneri yaptığınızda şey yorumlarınızı kalp atacağım. Belki bunu yapabilirim diye. Oo, arkada garip bir müzik var. Buradan nasıl aşağı ineceğim? Oo, aşağı düşersem ay aşağı inebileyim benim için iyi olur. Huh. İp sallanıyor. Heh. Umarım geçebilirim. Huh. Huh, huh, huh. Çok yakın bir, çok şey bir şeydi. Oh. Huh. Tamam, geçtim. Huh. Bu arada siz de böyle ekstra bir defans almak istiyorsanız oyunun grubuna katılın. Ekstra bir defans alıyorsunuz. Atıyorum yani bir yer var, ilk böyle bir tane ilk böyle şey, au. Uuu, tamam, yüksekten düştüm. Sorun. Heh. Tamam, bu sefer düşmedim. Huh. Ve tırmanma animasyonu geldiğinde neden demir sesi çıkıyor anlamadım. Garip. Tamam, az kaldı. O kampa da gelirsek checkpoint alıyorum. Bütün her şeyi yeniden yapmıyorum. Harika. Tamam, buraya da ulaştık. Burası hafif zor bir yer. Kamp 3'e gelmek için. Ah be, keşke önceden önlem alsaydım. Tamam, iyiyiz. Sorun yok. Devam edelim sadece. Tamam. Atlayalım. Tamam, gerisi taş zaten. İp yok. Güzel. Sorun kalmadı şu an. Uy, tamam. Az daha düşüyordum. Şuradan da atlayalım. Şuradan. Ya bir tane arkadaş vardı. Şuradaydım. Şu taştaydım. Buradan atladı, öldü. Yani insan azıcık aşağı doğru düzgün atlayarak bir şey yapar. Tamam, başardık. Kamp 3'e gelmeyi başardık. Bakalım. Evet. Kamp 4'ten Kamp 4'e geleceğiz. Sonra oyun bitecek. Huh. Oyunun yenisini oyunu bitirmeye çok heyecanlıyım. Tamam. Şimdi gelelim. Şuradaki checkpoint'imizi alalım. Suyumuzu dolduralım. Enerjimizi yeniden fullleyelim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Siz de mi elbet merak ediyorsunuzdur eğer bu videonun bu kısmındayız. Aa, İngiltere'de. Oo, 200 coin verdi. Oo, zengin oluyoruz gittikçe. Tamam, şimdi suyumuzu doldurduk. İçelim suyumuzu.
Tamam, su bitti. Şimdi dolduralım şu enerji bar. Bu arada enerji bar eskiden böyle direkt paketinde yiyorsunuz. Bakın artık paketi açıp yiyoruz. Oyun çok gerçekçi olmuş artık. Ve şimdi ne yapacağız? Evet, birkaç şeylerden atlayacağız. Şu buz şeylerinden. Sonra birazcık daha ilerleyeceğiz. Sonra kamp 4'e ulaşacağız. Sonra birazcık daha gidip oyun bitecek. Harika. Az kaldı yolumuz. Bu su oyunun başındaki suya hiç benzemiyor. Ama hala su yani. İçine girebiliyorsunuz. Ben girmeyi denemeyeceğim çünkü canım 11. Yani keşke o yerde düşmeseydim. Her şeyi deneyebilirdim. Ama şu an riske atmak istemiyorum canımı. Oyunum kasıyor ya. Çok fazla. Doğa annesine var. Tamam. Chat fazla yazılıyor sanırım. Evet. Yukarı çıktık. Artık çığ tehlikesi olmadığı için rahat olabilirim. Evet, birkaç tane daha buzlardan atlayacağız. Hangi yolu seçeyim? Sağ mı sol mu? Her zaman ben kolay ve uzunu seçiyorum. Bazen zor ve kısayı da seçmek lazım. Bu su sanırım oyunun yapımcısı sallanıyormuş, evet. Ucuz kurtardık. Ha, tamam. Tamam, yine zıplayalım. Hop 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 hop. Arkadaki müzik harika bir müzik ya. Blox Fruits'i anımsatıyor. Garip. Şu ayarlar ne? Footsteps. Ah. He, şu arkadan şeyi grafiği oyunu optimize etmek için sanırım ayarlar sanki sadece optimize. Ve garip olan tek şey ben şu an karda yürümüyorum, buzda yürüyorum. Ama hala karda yürüyor izi çıkıyor. Herhalde dikenli ayakkabılardan av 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 av, tamam. Oyun da bana öyle diyor. Dikkatli ol, canın az. Huh. Tamam. Your health is... Aa, tamam. Evet arkadaşlar, bunun üstünde çok yürümeyin veya yanınızda bir arkadaş varsa aynı yoldan yürümeyin. Çünkü bunlar bir süre sonra şey oluyor. Kırılıyor. Bunlar buz çünkü. Bakın kırılıyor. Ve elbet bu da bir sorun yapacak şimdi bizim yolumuzda. Tamam, geri kalan yer sanırım aynı. 4 kamp var ama sadece tek fark.
Bakın işte tam böyle koyu mavi olduğunda aşağısı su demektir yani. Canınıza dikkatli olun. Bu arada oyun şeyi yapmak acayip zor. Çok büyük bir şansla geçebiliyorsunuz şeyi. Oyunda hasar almadan geçmeyi. Çünkü oyunda hasar almadan geçmek acayip zor bir şey. Ve bunu yapan da zaten nedir yani? Dünyanın en şanslı insanı olabilir mi? Ay burası beni korkuttu. Canım da az zaten. Hiç suya girmeyin. O ses ne öyle ya? Garip bir ses. Suda yüzmek bile istemiyorum. Can götürecek çünkü eminim. Ha, çünkü çok soğuk bir su. Tamam, burada başka çarem yok. Umarım canım gitmez. Tamam harika, gitmiyor. Tamam şimdi burada yukarıdan gideceğiz. Aa, sanırım hitbox'ına girmişim. Ah be. Canım 5. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Tamam geçtik. 3 tane delik var. Ben sağdan gideceğim. Ve sanırım ölüm sonu. Zıplamam lazım. Aşağı inmem lazım. Aşağı inmeyi deneyeceğim. Huh. Tamam canım gitmedi. Tamam böyle yapacakmışız. Çünkü atlanmıyor. Yüksekten düşmek istemiyorum elbette. İkisi de aynı yol değil mi? Bu suya girmem lazım. Tamam şimdi. Lan. Hayır. Can götürüyormuş. Ben nereden bileyim bunu can götüreceğini? Ah be. Burada kaldık. Neyse en azından 100 canla başlıyoruz bir daha. Tamam artık bir sorun olmaz gideceğimde. Her neyse. Uzun bir yol bir daha gideceğiz. Ayakkabılarımı kuşanamıyorum. Bir daha başlayalım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada küçük bir speedrun yaptım. İki canla buraya geldik sonunda. Ve devam edelim. Zaten siz orada sessizlik içinde benim orada izlerken sıkılmayın diye ben orayı hızlandırdım. Şey yani. Yani artık edit yapabiliyorum. Yani beni güçsüz sanmayın. Ay, burası sıkıntılı bir yer olacak. Hayır. Ben takıldım hocam. Yani parkurum kötü olabilir. Yani ne bileyim, tek bir canım var artık. Neyse, bunu 3. partta yapalım. Nasıl olsa bayağı geldik buraya kadar yani. Üşendiğimi hiç sanmayın. Videonun uzamasını istemiyorum. Bunu ikinci partı bu videonun yani çok izlenmesini ve like almasını istiyorum tabii ki de bu sizin elinizde. İşte bu videonun ikincisi çıkması için yani üçüncü videom bitiriş, yani final sanırım. Evet. Final olacağı için herhalde. Çünkü dördüncü kamptan sonra zaten bitiyor. Ondan sonra işte böyle video 7 like alınca devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video burada bitmiştir.